Geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali EL-ARAF Suresi 41 ile 60 ayet bolum 3 7 EL-ARAF 41. Onlar için cehennem ateşinden döşekler, üstlerine de örtüler vardır. İşte zalimleri böyle cezalandırırız. 42. İnanıp da iyi işler yapanlara gelince ki hiç kimseye gücünün üstünde bir vazife yüklemeyiz, işte onlar cennet ehlidir. Orada onlar ebedi kalacaklar. 43. Cennette onların altlarından ırmaklar akarken kalplerinde kinden ne varsa hepsini çıkarıp atarız. Ve onlar derler ki, hidayetiyle bizi bu nimete kavuşturan Allah'a hamdolsun. Allah bizi doğru yola iletmeseydi kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik. Hakikaten Rabbimizin elçileri gerçeği getirmişler, onlara, işte size cennet, yapmış olduğunuz iyi amellere karşılık ona varis kılındınız diye seslenilir. 44. Cennet ehli cehennem ehline, biz Rabbimizin bize vaat ettiğini gerçek bulduk, siz de Rabbinizin size vaat ettiğini gerçek buldunuz mu? Diye seslenir. Evet, derler. Ve aralarından bir çağrıcı, Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun, diye bağırır. 45. Onlar, Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti de inkar edenlerdir. 46. İki taraf, cennet Allah'ın rahmeti çok yakındır. 57. Rüzgarları rahmetinin önünde müjde olarak gönderen O'dur. Sonunda onlar, o rüzgarlar, ağır bulutları yüklenince onu ölü bir memlekete sevk ederiz. Orada suyu indirir ve onunla türlü türlü meyveler çıkarırız. İşte ölüleri de böyle çıkaracağız. Herhalde bundan ibret alırsınız. 58. Rabbinin izniyle güzel memleketin bitkisi, güzel, çıkar, kötü olandan ise faydasız bitkiden başka bir şey çıkmaz. İşte biz, şükreden bir kavim için ayetleri böyle açıklıyoruz. 59. Andolsun ki Nuh'u elçi olarak kavmine gönderdik. Dedi ki, ey kavmim! Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka tanrınız yoktur. Doğrusu ben, üstünüze gelecek büyük bir günün azabından korkuyorum. 60. Kavminden ileri gelenler dediler ki, biz seni gerçekten apaçık bir sapıklık içinde görüyoruz. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.